Değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size güzel bir kurabiye tarifi paylaşacağım. İsterseniz buzlukta saklayabildiğiniz, çıkartarak pişirebileceğiniz, isterseniz bir geceden hazırlayıp hamurunu ertesi pişireceğiniz bir kurabiye tarifini paylaşıyorum. Öncelikle dışarıda beklemiş iki yüz gram tereyağına yüz gram pudra ekliyorum ve karıştırıyorum. Tereyağı çok yumuşak olmayacak. Orta yumuşaklıkta. Aşırı derece yumuşak olduğu zaman eriyerek hamurunuz çok yumuşak olabilir. Bir pakette vanilin ekledim ve iki adet yumurta sarısı. Benim yumurtalarım küçük olduğu için üç tane sarısını ekledim. Sizinkiler büyük olursa iki tane ekleyebilirsiniz. Birazcık da tuz eklemiştim ama burada çıkmamış videoda. Ve yumurta, tereyağı, pudra şekerini böyle güzelce karıştırdıktan sonra üç yüz gram unu eleyerek ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Güzel bir hamur oluyor, ele yapışmayacak ama yumuşak. Çok da yoğurmamaya çalışın arkadaşlar. Elinizin sıcağıyla tereyağı iyice eriyecek. Hamur yumuşak olur. Evet, bu da hazır hali. Hamurumu ikiye bölüyorum. İki çeşit kurabiye yapacağım için. Bir çeşidini çikolatalı ve portakal kabuğu ile yaptım ben. Dilerseniz sadece çikolata veya portakal kabuğunun rendesiyle de yapabilirsiniz. Veya limon kabuğunun rendesi. Size kalmış. Evde bulunan malzemelerle yapabilirsiniz. Ben iki çeşit yaptım. İkinci çeşitimde evde bulunan badem, fındık ve <clears throat> yaban mersini karışımıyla yaptım. Yaban mersini mutlaka denemelisiniz. Acayip güzel oluyor. Böyle ince ince dilimliyorum fındığı, bademi. Yaban mersinini de böyle iki üç parçaya bölüyorum, kesiyorum. Evet, ikiye böldüğümüz hamurumuzu harçlarım iç harcıyla karıştırıyorum. Portakal kabuğu ve çikolata uyumu çok güzel oluyor. Mutlaka denemelisiniz. Böyle hazırladığım hamuru ikiye böldüğüm gibi ayrı streç, ayrı ayrı streçlerde videoda gösterdiğim gibi şekil veriyorum arkadaşlar. Bir gece buzdolabında bekleteceğim. Eğer çok zamanınız yoksa iki saat bekletmeniz yeterlidir. Veya çok yaparsanız eğer hamuru buzluğa da atabilirsiniz. Misafirleriniz geldiği zaman, acil olduğu zaman çıkartır pişirirsiniz.
Evet, gördüğünüz gibi sertleşmiş hamurum. Böyle ince dilimlere bölüyorum. Ve yüz seksen derecede on beş dakika pişireceğim. En fazla yirmi dakika tutun arkadaşlar. Çok pişirtmemeye çalışın. Kurur yoksa. Hafif kızarıyor. Evet, bu da hazır hali. Deneyenlere afiyet olsun. Abone olursanız kanalıma çok sevinirim.